Adam E'yi nereye açtı, şuna vursanıza. <laughs> Gülmekten oynayamadım. E'yi Sihirdar Vadisi'ne doğru açtı.
Kim?
Abi adam ile şeye adım bile atmadı.
Aha.
Adamın attığı E'lere bakın, açtığı E'lere. Kafayı yiyeceğim.
Ah. Benimki oraya gidene kadar adam yürüdü gitti. <laughs> Nereye lan düdük makarna? <laughs> İyi la takım bayağı iyi ha. Ha, Jinx varmış karşıda.
Adamlar eksikti sabahtan beri, evet.
Ana ben onu bilmiyordum. Ama Jinx de pek şey bir arkadaşımız değil galiba. Thresh nerede abi? Ölü. Dead.
Öyle kanka.
Thresh'i hemen suç atacaktım da olmadı.
Bak tabii ebesinin ağzına atladım.
Bileceğim. Sarhoş mu lan bunlar? Ne oldu biliyor musun? Adam duvar açtığı için ultim erken patladı.
Böyle bir şey yok, yalan söyle bir de.
Ciddiyim.
Abi adam onu bana nasıl tutturmuş olabilir ya? Ananı satayım.
Ben ne bileyim ya, giriyor sandım ya. W atsana lan. Resizlisin.
Ananı satayım.
Ananı satayım. Ben niye buraya geldim?
<laughs>
Ah.
Ben ince doji attım kardeşim.
Ananı satayım. O bana gelmesin. Adam bir şeyler deniyor.
<laughs>
Bana kimse vuramıyor ha. Allah yani dualarla yaşıyorum. Allah'a hamdolsun. Ama kimseden asist alamıyorum. Kaldım olduğum yerde.
10 saat önce de bu statlardaydım. <laughs>
Evet. 50 tane kill alındı ya. Allah'ını seven yardım etsin. Kime gitti şattan? Nunu'ya.
Lan takım ne damage atıyor lan? Değil mi?
Herkes sapık gibi vuruyor. Bu.
Öldü o. Aa? Bunun niye 3 ulti atmıyor lan? Geldim ona bu arada.
Uyuyorum. Uyandırın. Ey gafletten uyan.
<laughs>
<laughs> Uyanmadı 2 saat. Unuttum doğrusunu. Uyan ey gönül gafletten uyan mıydı? Neydi?
Ne bileyim lan, ne anlatıyorsun bilmiyorum bile.
Bilmiyor musun onu?
Ah şuna binemedim ya, my bad. Ben ne bileyim öyle bir şey yapacaksın abi.
Esela. Esela.
Dur dur, yakın ultileşe bari.
Gelmedi. Abi gitmedi. Abi gitmedi.
Marmik geldin inşallah.
Ananı satayım. Kime geleceksin inşallah diyorsun.
Mami.
Marmi ne?
Marmike.
Marmi ki ha. Ama öyle bir garip diyorsun ki ağzında ne var kardeşim çıkar.
Yani ya Lace.
Aa, sen böyle beslenmeye devam edersen her şeyini kendi Q'sundan dışarı at.
<laughs> Vurdum ha. Aa, mal ne yapıyor? <laughs> Vurdum ona da.
Abi bu kuleden hasar yemekten bıktım ya. Yine ben mi yedim gerçekten ya?
Lan. <laughs> Yavaşça öldüm abi. İltomoto. O yanındaki adam niye çağırmıyor beni demiş. Oğlum gizli bir yerde oynamıyoruz yani. Gel, niye görmüyorsun?
Allah'ını sen yardım etsin.
Allahu Ekber al. Yardım Allah. Aha. Lan.
Allah.
Flash attı çakal. Lan nasıl çaldın onu? Ne kadar çok vurdun.
Bir de bekliyor. Hepsini kaçırdım. Enes önüme geç. Enes önüme geç, hepsini öldüreyim. Ananı satayım.
Bir can kaldı. <laughs>
İkisi de bir can kaldı.
Lan ne bileyim onu tutabileceğini. Allah.
Vuruyorum, öldürülüyorum. Öldürüyorum, öldürülüyorum. Kız. Kız kaçıramayız. O ne demek lan?
<laughs> Kim geliyor buraya ya?
Mal mı bu? Önüme geç.
Manam çok az kaldı. Şu an açsanıza.
At bize, at W. Uy. O niye öldü? Ananı satarım. Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor.
<laughs>
Ananı satayım.
Taramalı tüfek gibi geliyor. Alt odadayım.
Olsaydı havlayacaktım.
<laughs> Seyfullah. Ulan var ya, fena damage atıyorum ha. Aha. Ayva.
Ayvah mı? <laughs>
Nasıl kurtardım ama? Hop. Doç. <laughs>
Burada bir şey var. Geri gitmiş lan.
O ne kanka? Geliyorum. Gelemedim. Lan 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 ne oluyor? Bu ne yapıyor ya Allah aşkına? Şimdi size yar eder miyim lan ben? Çıktım ağzını senin işte.
Ananı satayım, ben bunu nereden yedim?
<laughs> Çok zevkli oğlum. İzle şimdi. Oy. Şuna binmem lazım. Dur. Abi ne stun'la girdim ya. Çıkamadım vallahi ha. Tıklayamadım bile şu şeye. Of oğlum ne damage atıyoruz lan.
İnsan gibi vuran bir tane adam yok.
<laughs> Değil mi? <laughs> Herkes deli gibi damage atıyor. Her şey deli gibi. Herkes ama. Karşıdan şu bile vuruyor la. Haydi. Al.
Vurur oğlum zaten.
Bak şimdi şunu parçalar mıyım? Ne diyorsun?
Parçala beni diye bağırıyor sanki.
Görünüyor mu? Ah be. Geometri tutmadı. <laughs>
Neyse ben hallediyorum derken. Seyfullah yardım et.
Seyfullah adam beni öldüreceksin lan Seyfullah la. <laughs> Aa öldüler. Allah rahmet. Ver şunu bana. Toink. <laughs> Benim kardeşim ama.
Ruhları alıyorum.
Şu oradan dolaşayım da şuna. <laughs> Gel lan buraya. Boom! Woo! What? Ah bir tutsa. Ben olsam uçardım bu arada. Tek. Ah ne? Nasıl sana öldü lan?
Hop. Hop. Öldürün artık şunu, bir şey yapın ya.
<laughs> Ben çok uzaktayım. Terste kaldım.
Kafasını karıştırdım 50 kere, mal oldu. Of ya.
<laughs> Dur vurma kule.
Kuleyle konuşuyordur. Kule bir saniye. Ama öyle yapma kule kardeş.
Bu. <laughs>
Oh. Hiç. Ben çıkıyor oraya.
Abi çok komik maçtı.
Ya nereye çıkıyorsun ya?
İlteriş geldi o da çıkıyor. <laughs> Ulan ya. Helal olsun.
Arkadaşlar o zaman son elim. Ayıp olmasın diye.
Şu damage'a da bir bakalım. Muhteşem bir oyundu. Çok zevkliydi. Abone olup like etmeyi unutmayın arkadaşlar.